Lütfen. Marka kullanmayın.
4 kişinin açlık sınırı 3049 lira. Hangi aileye, 4 kişilik aileye bugün çalışanların yaklaşık 4'te 3'ü neredeyse asgari ücretle geçiniyor. Yoksulluk sınırı 9931 TL olmuş. Türkiye'de 10.000 liraya yakın.
Peki.
Sözümü kesmeyin lütfen.
Ayhan Erel, hayır sözünüzü kesmeyeceğim, soru soracağım.
Ya İmamoğlu dediniz geldi 3 yıl AK Parti'nin mirasını yiyor.
Ona da müsaade verin lütfen. Serkan Bey lütfen bir soru sorabilir
İmamoğlu burada
İktidara
miyim?
değil.
gelseniz olur.
İmamoğlu burada değil.
Serkan Bayram soru soracağım.
Yamalı bohça gibisiniz ya. Yamalı bohça gibisiniz.
Siz bugün markete
Birbirinize destek verdiniz. Geldiniz ne oldu ya? Ne yaptı?
gittiğinizde
İktidara gelse ne
Serkan Bey,
bir ay önce aldığınız
yapacaksınız?
Sayın Bayram soru
Al birini vur
şeyleri
soracağım.
ötekisine.
bugün alamıyorsunuz.
Soru soracağım. Ayhan Bey sorum var size. Serkan Bayram diyor ki madem ekonomi kötü, bu kötü ekonomiyi siz mi düzelteceksiniz? Siz mi çözeceksiniz?
Evet, biz düzelteceğiz.
Nasıl?
Düzelteceğiz.
Nasıl?
Evet, harama, talana, saltanata, israfa son vereceğiz. Türkiye'de adaleti sağlayacağız. Ekonominin patronu güvendir. Güvenin şeyi de köşe taşı da adalettir. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde adaleti tesis ederseniz, hukukun üstünlüğünü, hukukun evrensel kurallarını Türkiye'de uygularsanız ve dediğim gibi 5 müteahhite Türkiye'nin bütün kaynaklarını peşkeş çekmezseniz, Türkiye'nin kaynakları açları doyuracak kadar çok ama aç gözlüleri doyuracak kadar çok değil. Bugün her şey Türkiye'de baktığımızda daha önceki döviz krizinde bütün sözleşmeler TL'ye çevrilirken bu 5 yandaş müteahhitin sözleşmeleri niçin TL'ye çevrilmedi? Niçin çevrilmedi? O zaman madem ki 5 müteahhite bu kadar güzellik yapacaksınız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çalışanlarına da dolar üzerinden, döviz üzerinden maaş verin.
Susmuyor. Görüyorsun.
Böyle bir şey olabilir mi? Bakın bugün Aksaray'da çiftçi tarlasına atacak gübre bulamıyor. Tarlasına ekecek tohum bulamıyor.
Ya işini çiftçi edebiyatı, köylü edebiyatı, açlık edebiyatı ya.
Elde
Yapmayın ya.
ettikleri ürünü sattılar.
Yapmayın ya. Yapmayın ya.
Sadece tohum alabiliyorlar. Mazot bugün <coughs> 8 lirayı geçmiş. Elektrik, sulamada kullanılan elektriğe paraları yetmiyor. Ya bunları konuşalım. Bakın.